Arkadaşlar selam. Bana ısrarlı sorularınızla sonunda bu videoyu çektirdiniz. İşte hemen konuya gireceğim. Abi neden çaldığım videolarda notaları yani mızıka tablarını paylaşmıyorsun şeklinde sordunuz, sordunuz ve ben de artık en sonunda bu videoyu çekme gereği hissettim. Şu kişisel gelişimcilerin videolarında olduğu gibi önümde videonun başından sonuna kadar bir yudum bile almayacağım. Ama dekor olsun diye koyduğum suyumla beraber. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim elimdeki mızıka 12 delikli hohner. Bu mükemmel teknoloji harikası, Alman harikası falan. Şöyle mızıka çeşitlerini aşağı yukarı araştırdıysanız zaten hani hangi mızıkanın kaç delikli, hangi mızıkanın diatonik, kromatik olduğunu falan araştırmışsınızdır. Bu mızıka kromatik mızıka. Şurasında basma aparatı olan, bu konulara daha sonra değineyim. Ben bu mızıkada neden tabları paylaşmıyorum? Çünkü bu mızıka 12 delikli bir mızıka. Ama eminim elinizdeki mızıkaların birçoğu ya da birçoğunuzun elindeki mızıkalar 10 delikli mızıkalar. Dolayısıyla ben bu mızıkayla çaldığım şarkıların tabını bu mızıkaya göre, 12 delikli mızıkaya göre paylaşmaya kalkarsam sizin hiçbir işinize yaramayacak bu paylaştığım mızıka tabları, yani notaları. Dolayısıyla burada sallıyorum mi'ye tekabül eden sizin mızıkanızda sol notasına tekabül edebilir. Aa, ulan adam tabları yazdı, bizde niye aynı melodi çıkmıyor falan demeyin daha sonra. İkinci bir husus, bu da bana çok fazla soruluyor. Abi işte hangi mızıkayı alayım? Şimdi ben zaten yeni başlayanlara her zaman şunu söylüyorum. Pahalı bir şey almayın. Yani yeni bir şey aldığınızda, yeni bir enstrümana başlayacaksanız dandik bir şey alın. Dandikten kastım yani daha ucuz bir şey alın. Gidip de öyle Eminönü'nde satılan oyuncakçılardan da mızıka almayın tabii. Şimdi onlar da var. Yani aldığınız mızıka kesinlikle bir müzik mağazasında satılıyor olsun her şeyden önce. Şimdi sen gidiyorsun adama diyorsun ki abi bana şu mızıkadan ver. Adam sana veriyor. Yani adamdan kromatik mızıka istiyorsun. Adam sana diatonik mızıka veriyor. Çünkü orası bir müzik mağazası değil. Oyuncakçı. Öyle hatalara da düşmeyin yani. Gittiğiniz bir müzik mağazası olsun. Müzik mağazasındaki en ucuz mızıkayı alacaksanız alın. Gidip de oyuncakçıdan oyuncak mızıka almayın. Böyle yapan arkadaşlar var çünkü. Yani o Eminönü'nde falan sokaklarda satılan 15 liraya satılan şeylerden falan almayın. Bazı kitap evleri de ismini vermek istemiyorum şimdi. Bazı kitap evleri de mızıka satıyor. Oralardan da almayın. Çünkü onlar da Eminönü'nden alıp allayıp pullayıp güzel paketler halinde bunu 15 liralık mızıkayı 80 liraya falan satıyorlar. Aman ha, o tuzağa da düşmeyin. Aldığınız yer kesinlikle müzik mağazası olsun.
Dediğim gibi yeni başlayanlar için çok kaliteli, çok pahalı bir şey almaya gerek yok. Çünkü yarın öbür gün çalamazsanız ulan o kadar da para verdik çalamadık falan olmasın. Ucuz bir şeyle başlayın. Baktınız geliştiriyorsunuz. Ondan sonra daha kaliteli bir şey alırsınız. Ben bu mızıkayı çok uzun yıllar dandik bir Çin malı mızıka çaldıktan sonra ulan tamam artık ben bu aleti çözdüm, iyi çalıyorum dedikten sonra kaliteli bir şey almaya karar verdim. Pandemi öncesinde 2019'un sonlarıydı. Öyle bir Black Friday döneminde almıştım bu mızıkayı. O dönemki fiyatı yine işte 500 küsür liraydı ama bu aletler direkt yurt dışından, özellikle Almanya'dan ve Euro üzerinden geldiğinden dolayı çok çok arttı yani fiyatları şu an benim aldığımın 4 katı falan o dönemden sonra. Çünkü direkt dövizle geliyor bunlar. Yani adam sana orada diyor ki 50 euro diyor mesela. Orada çeviriyor TL'ye. Euro'nun ya da doların, genel olarak Euro'nun o günkü kur hesabı üzerinden yapılıyor ve o günkü karşılığı, TL karşılığı neyse direkt sizden o fiyatı isteyecekler. Ve son olarak aslında bunu ayrı bir video yapacaktım. Belki ileride yine yaparım ama şimdi ufaktan bir değineyim. Kromatik mızıka ile diatonik mızıka arasındaki farklara. Şimdi ben görüyorum YouTube'da bazı arkadaşlar diatonik mızıkayla kromatik mızıkayla çalınması gereken şarkıları çalmaya kalkıyor ve muhtemelen çalamayacaklarının farkında değiller ve çalamıyorlar da. Şimdi kromatik mızıka dediğimiz benim elimdeki Hohner'in Discovery 48 modeli. Şurasında bir aparat var. Bunun karşılığı ara notalar. Yani piyanodaki siyah tuşlar, bemoller ve diyezler olarak söyleyeyim. Şimdi sizin çaldığınız şarkı çok basitse okey, buna gerek yok. Sadece piyanodaki beyaz tuşlarla, yani ana notalarla çalabileceğiniz bir şarkıysa diatonik mızıkayla çalarsınız. Ancak şarkılarda ara notalar varsa mecburen kromatik olmak zorunda mızıkanız. Yani mızıkayı istediğiniz kadar iyi çalın. Eğer kromatik değilse, yani şu tuş yoksa mızıkanızda ara notaları veremezsiniz. Bend yaparak vermeye çalışan arkadaşlar var. Tam karşılığı oluyor mu? Aslında olmuyor. Ama bend yapmanın da tabii ayrı bir tadı var. Diatonik çalan arkadaşlar bunu daha çok yapar. Ben de eskiden diatonik mızıka çalıyordum. Pek bend yaptığım söylenemez ama ara notaları evet. Ara notalar olan şarkıları pek tercih etmiyordum. Şimdi ben öyle videolar gördüm ki adam elindeki diatonik mızıkayla diyezli bemollü şarkılar çalmaya kalkıyor ve tam o nota geldiğinde yanlış nota basıyor. Ve ben bunu uyarıyorum arkadaşlar. Yanlış nota basıyorsun şeklinde.
Kimisi bend yaparak bunu kurtarıyor ama onu da yani hakikaten çok iyi çalmak gerekiyor. Yani bend yaparak o ara sesleri verme işi ustalaşmış olanların işi. O yüzden ben kromatik mızıka tavsiye ederim. Daha komplike, daha fazla kafa karıştırıcı ama en azından her şarkıyı çalabilirsiniz. Bence kromatik mızıkayla başlayın. Zorla başlayın. Çünkü diatonikle çaldığınız her şeyi zaten bunda da çalabiliyorsunuz. Yani tamam, bu aparatı kullanmak istemiyorsan basit şarkılar çalarsın. Daha zor şarkılara geçtiğin zaman bu aparatı kullanırsın, bu tuşu kullanırsın. Şöyle bir çıtırdan çalıp göstereyim madem. Hani bu tuşun ne işe yaradığına dair. Yani herhangi bir notadan sesimi dışarı verdim. Dışarı vererek hiç içime çekmedim şu anda. Sadece şu tuşa basıp çektim elimi. Şimdi de aynısını nefesimi alarak yapıyorum. Yani şimdi mesela şu tuşa hiç ihtiyacım olmadan bir tane ufak bir şey çaldım. Dediğim gibi bence kromatik mızıka iyidir. Ama yeni başlayanlar için ucuz bir şey almalarını öneririm. İlerlettikleri zaman ancak kaliteli bir şeye geçsinler. Şu an tabii döviz yine yüksek. Hani dövizin de düşmesini bekleyecekler. Son olarak dediğim gibi alacağınız mızıka kesinlikle bir müzik mağazasından olsun. Gidip öyle kıytırık dükkanlardaki işte oyuncakçılardan, Eminönü'nden, bilmem nereden, sokaktan, oradan buradan ya da bir takım işte kitap evlerinden mızıka almayın. Görüşmek üzere.